Arkadaşlar Efsane Kral kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Arkadaşlar önceki videomda sormuştum Brawl Stars TikTok videoları izleyelim mi diye. Çoğu kişi izleyelim demiş. Aslında sormamıştım. Sormadım ama ben bugün TikTok videosu çekeceğim. Evet, biraz komik oldu. İsterseniz bu videonun devamı da gelir. TikTok videoları çekerim. Bugün Brawl Stars TikTok videoları.
Hocam, hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya! Hocam!
Puan istiyor. Hoca da vermiyor. Kaç kaç. Aha, kahraman bibi geldi. Bu arada arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar bu arada Stu'nun gelmesine Brawl Stars Stu'nun gelmesine son iki gün kaldı. İki gün sonra Stu videosu gelecek, merak etmeyin. Onu da yorumlarda çok soruyorsunuz. Ve devam edelim. Emz bakın şimdi ne yapacak arkadaşlar. Aha, erkek yaptı. Nasıl yok? Oo.
Şaka lan şaka.
Aha. Şimdi kapışın bakalım. Shelly gücü. Evet, tam da Shelly gücü. Shelly hepsinin içinden geçer. Alır hepsini, alır hepsini. Alır. Yani herkes kayıp oldu. <laughs> Öldüremiyorlar. Shelly olsa hepsini alırdı. Tabi daha kolay alırdı. Öldü. Sinirlenmiş. Evet. Laz ne yapıyorsun? Eski Brawl Stars. Ay, daha yeni almış. Ve aa, birinci oldu. Aha, otuz yaptı. Arkadaşlar ben onun o videosunu izlemiştim. sekiz bitle dünya birincisi olmuştu. Yani sekiz bit. Hadi. Kesin alamayacak. Kesin aldı aldı. Aldı mı? Aa, ben bunu biliyorum. Aldı aldı. Aldı vallahi hepsini. Shelly alır ki onu. Shelly bir ulti atsa. Hadi Shelly ulti at da. Ha, gördünüz mü? Tek attı adam. Evet. Emzi aldı.
Evet. Hayır olmaz. Bibi. Aa, Bibi de mi değil? Aa, Colette'miş. Anne terliği. Annemin vurduğu, annemin anlattığı, kardeşimin vurduğu. Aha. Çalda, aynen çalda biri varmış. Aa, korkup saklanmış orada. Bakıyor. Kime bak? Aha, I P'm arkasında. Amber. Kesin Amber. Aynen. Yaktı. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Komik Poco. Retro Brock dans ediyor. D J Frank ne yapıyor? Hiçbir şey. Oo. D J Frank ve Retro Brock alkışladı. Aha, nereye gitti? Aa, yanıyor yanıyor. Vallahi yaktı. Evet, Barley ne yapıyorsun? Öldü. Aha, Leon'du kesin o. Vallahi gitti. Evet, kesin var ya o ölecekken cini çekecek aynen. Oo, bakın ne yaptı arkadaşlar. Dostum dostum telifli şarkı, o yüzden konuşmalıyım. Hah. Oo, aldı aldı. Dostum dostum tel- telifli şarkı, umarım telif yemem. <laughs> Gördünüz mü ne yaptı ya? Burada bizlere dalga geç, burada bizlerle dalga geçiyorlar. Evet. Ender gol attı. Evet. Sonra ben güzel bir gol atıyorum. Evet, çok güzel gol attı. Oo, bayağı güzel attı yalnız. Şimdi ne yapıyorsun? Bu sefer biz dalga geçiyoruz. Aha. Tamam hadi. Ama gülüyoruz ne sandın? Ama gülüyoruz ne sandın? O Bellball Mike öldü. Aa, kaldı o da. Sesler çok fazla. Biraz kısayım. Hmm. Hadi bakalım. Bunlar kesin arkadaş olacaklar. Sonra evet. Dediğim oldu. Bin kupa kas Barley ile mağarasında ortaya dal. Ha, yüzmüş pardon arkadaşlar. Aha, hadi. Barley'i görünce direkt sinirli attı. Aa, Barley'i görünce direkt sinirli attı, yani kızdı. Yüksek topluyor, oraya daldım ve ortaya dalacak ve kesin ölecek. Vallahi daldı. <laughs> Öldü dedim bak.
Hanımefendi, madem bir süre buradayız, neden tanışmıyoruz?
Hanımefendi.
İsminiz nedir acaba?
Aa, at kafasını.
Güzel isim.
At kafası.
Dalga geçmeyecek misin? Aa, saçmalama, niye dalga geçeyim?
Evet. Aa, ben, ben orayı bir daha izleyeceğim. Adını duymadım çünkü onun. Bakın. Burada adını soruyor.
Hanımefendi, madem bir süre buradayız neden tanışmıyoruz? İsminiz nedir acaba?
Bak.
Mine, güzel isim.
Burada Mine diyor.
Dalga geçmeyecek misin? Aa, saçmalama, niye dalga geçeyim?
Bak şimdi geçiyor.
Deli Mine.
<laughs> Gördünüz mü? En çok kırılan balık, en çok özleyen kova, en çok düşen oğlak, oğlak, en sinirli ikizler. Benim burcum arkadaşlar ikizler ama ben çok sakin biriyimdir. Ben gerçekten ben çok sakin biriyimdir. Ben sinirli değilim. Aa, Dynamike'la buraya gelmek kolay. Şimdi kesin Dynamike'ın olduğu takım kazanacak. Aa, geliyor Edgar geliyor. Gelemedi tabi. Arkadaşlar isterseniz bu aha. Aha <laughs> Crow'u avlamaya çalışıyor. O oku tuttu orada. Her yere ok atıyor. Oo, tam kalbinden. Güzel yapmışlar bunu. Sağ sola ok atıyor ya. <laughs> Komik. Bak hala sağ sola ok atıyor ya. Seviniyor. Evet. Bak hala ok atıyor. Bak birinci olmuş. Oo, havalı gözlük.
Kim küstürdü lan bunu? Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Evet şu anda Edgar atlayacak. Evet atladı ama Colt alır mı onu alamadı. Kesin Edgar çok iyi oynar. Ama yapıyor Edgar da aldı Colt'ların hepsini. Evet. Şu anda Daryl o ikisini de alır. Evet aldı zaten. Hadi vur vur al. Aldı tamam.
Bu seferki taktiğimiz de Jackie arkadaşlar. Karşıda da Jackie varmış ya. Jackie ile hep tüm herkese vurabildiğiniz için seri bir şekilde hepsini öldürebiliyorsunuz başta.
<laughs> O.
Hepsi öldü. Ama onların Edgar'ı var. Ya bizim de varmış Edgar'ımız.
<laughs>
Güzel. Ben buradaki adama iyi hasar verdim ama onların Jackie'si saldı sanki oyunu.
Kesin Jack'i çekecek onları. Kesin Jack'i. Çek yok çekmedi.
Sen gel hele şuradan bir. Güzel. Adamlar başlar başlamaz öldürüyorum da ben şu dönemeci bir geçmem lazım. Tamamdır. Onları bekleyeceğim.
Evet ne yapacak?
Gelsinler gelsinler öldüreyim diye.
Aha, Edgar atladı.
Onun haberi olmadan sen önce başlaman lazım ama vurmaya. Aşağıda da Edgar var. Bizim Edgar da var ama. Hadi bakayım, ben aşağı gitmem lazım.
Hadi bakalım.
Yoksa kaybedeceğiz herhalde. Vur şuna. Helal lan. Helal bana. <laughs> Yoksa o Edgar maçı kazandıracaktı yani. Biz gidene kadar. Bu şekilde bayağı iş yapıyor.
Evet. Oo. Güzel Piper edit. Edit değil tabii bu da. Tamam, anladık. Bu video sadece bir saniyedir mi? Eğer buraya kadar izleyen bunu koyar mısın? Canavar. Nasıl hissetmeliyim? Duygusuz. Ben de insanım. Böyle yazıyor. Aa, yeni skinler geliyormuş. Oo, bak bu güzel olurmuş. Bu güzel bir skin. Polis galiba. Aa, Sandy. Bak bu güzel bir kostümmüş. O aralarında bence en iyisi budur arkadaşlar. Baksanıza, kostüm çok güzel. Aynen, kostüm çok güzel. Ama bu da yani. Bu da çok güzel. Bu ikisi çok güzeldi. Sizin sizin şeylerinizden arkadaşlar yorumlarınızı lütfen yazın. En beğendiğiniz hangisi bu kostümlerden? Bak hepsi çok güzel. Ama gelme ihtimalleri düşük işte. Oo, aynısını yapacak, aynısını. Aynen yaptı. Vay, güzel yaptı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp videoyu beğenmeli ve abone olmalısınız. Yorumlarda yazın isterseniz.